Merhabalar arkadaşlar. Bir dakika, evimi geçirmiştim. Özür dilerim. Kendi halimi getireyim ben bir. Merhabalar arkadaşlar. Bugün <laughs> anladım. Ma. Neyse anlatayım. Arkadaşlar, ben diğer videomda göstermiştim böyle, böyle çok yakındı diye. İndiremedim. Bu oyun ihlalle falan filanla indirilemiyor dedi. Ben de indiremedim. Ama sorun yok. Ben de Melon'la devam ederim. Değil mi? Değil mi? Yorumları bekliyorum. Çok yöntemi denedim indiremedim diye. Yorumları cızır indirebileceğim bir şey. Lalla. Neyse boş boş getirmedim ya. Siz yokken indirdiğim modları göstereyim. Birinci mod olarak bunlar robot. Robot. Az önceki robot işte. Koslu, yuvarlak, sik, mimmi, ibilmi, robot kanat, katil ve kendim seslendiriyorum bunları. <laughs> Ve son olarak evrim geçirmiş halim, glitch halim ve Squid Game halim. Birkaç tane daha var. Yok burası değil o. 3D künefe. Çok iyi diyor. Neyse bunları hemen geri alalım. Ondan sonra Hugu Wugu. Şurada Hugu Wugu var. Devam. Ondan sonra birazcık büyük bir şey geliyor. İnşallah buraya sığmazmış. Big Map bulmaya çalıştım da yoktu yani. Aa, oh my god, ben Skibidi Toilet. Ondan sonra Buglu de robotik mobotik koptik koptik. Öldürür insanı, buna dikkat edin ha. Her yerinde slime var. Ondan sonra benim yine denizde evrimleşmiş halim. Bunları bu videoya koyacağım tabii ki. Ondan sonra benim en sevdiğim arkadaşım, yol arkadaşım Godzilla'm benim evcil hayvanımdır. Sıkıştı. Sıkıştı. Ne diyor, ne diyor. <laughs> Arıyor çekin.
Canı acıyor. Canı gerçekten çok acıyor ama. Hemen bekle. Evet. Sonsuz aktivite. Lütfen bir geri çekelim. Teşekkür ederim. Almayayım. Neyse böyle. Devam. Neyse. Ondan sonra benim yine yol arkadaşım. Şeyin bu haritaya sığmaz. Buka girer bu harita. Lütfen. Bekliyorum. Yanlış harita. Neyse işte böyle bir Godzilla. Böyle. Kodun da o büyük harita mı lazım? Devam edebiliriz burada. Hop. Bu Shin Godzilla. Ama harita için çok büyük ama neyse. Uuu, minik minik parlakları var ama. Çok minik. Hemen zamanı bir yavaşlatalım ki kasmasın oyun. Bakın parmakları çok küçük değil mi? Çok küçük gerçekten. Kesin. Teşekkür ederim. Şimdi kesinlikle parmağı 1 milyon kadar değil. Üf. Ay, yok oluyor, ay yok oluyor. Milyon nerede lan? Neyse. Sıradakine. İnşallah sıkışmamıştır. İnşallah sıkışmamıştır. Evet. Sıkışmamış. Şimdi bakayım. Şimdi. Oha oha. Ha geçici. Kok kok simora hoikada boyla kok kok simora. Anlam. Tam şey yapmak lazım. Abi olur mu? Şimdi hemen bir pupcin yiyelim. Pupcin ağzına gir.
Atıştırmalık olsun ya koçuma. Diğer videoda çok olacak. Nem nem nem. Hemiş olarak bilin lütfen. Çünkü kendi lojik evreninde yapıyor. Sonra melon işkencemiz. Lütfen çocuklar izlemesin. Yapamıyorum ama. Lütfen. Please. Evet. Bak. Aferin. Küçücük bir işkence. Ondan sonra benim catnap'im var. Catnap. Catnap. Ama kendisi küçücük bir evrim geçirdi. Metal evrimi. Kendisi ölümsüz bulunmaktadır metalden dolayı. Ama oyun çok kasır. Ondan sonra bir tane de koca şeyimiz var ama bunu koyduğum an şey yapmam gerek. Oldu mu? Oldu. Scoot, scoot game. Scoot, scoot. Gok gok sumora hoykana koyla. Gok gok sumora. Dur. Buradan devam edeceğiz. Kazanıyorum lan, üçgeni yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Ne game over, kaybetmedim bak. Çek şunu. Çek şunu önümden. Bunu önümden çek dedim sana. Aferin. Arkadaşlar ben sizin için hemen kaybedip geldim. Bu hemen şunu bir silelim. Sil. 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 Silinmiyor. Hemen bununla devam edelim. Bu hiçbir şey değil. Yani bir şey yapmıyor. Ama piksel yine de. Hep. Robotum var. Ondan sonra prototipim var.
Ondan sonra benim canım mı canım örümceğim var. Bu örümceği prototipler biliyor musun? Ama örümcek çok oynaktır bu benim örümceğim he. Neyse ondan sonra benim tekrardan evrim geçirmiş halim. Havuzdaki şeyim ama şimdi hemen boğulur blobum. İki tane blobum var. Neyse ondan sonra Night bir şeyim var. Bu da yine evrim geçirmiş. Catnap gibi. Sonra robotçuklarım var. Bir de ormanda 99 günüm. Ama bu ne yazık ki işte bir de VR'ım var benim. Ama bu VR çok kolay da basit denmiş. Mesela ağır çekim alalım. Şurada şey var ya. Bunu hareket ettikçe o da hareket ediyor değil mi? Ama bu sefer bu hareket ettikçe bu hareket ediyor. Bakın. İkisi de birbirlerini hareket ettiriyor. Hop. Ondan sonra bunu yapmadan duramam. Yapmam gerek. Merhaba ben Melon, merhaba ben ormanda 99 gün giyeyim. Öl, öl, öl. Allah Allah. Öldürürüm sana. Ölmüyor bu. Ha. Bekle. O zaman ben de senin orada bileceğim. Ben de La öldürürüm, gel buraya. Merhaba ben prototip, seni alıp götürmem gerek. Gel buraya lan. Lan ben prototipim. Biraz prototiple adam keselim olur mu? Gel. Neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Bu sefer size bay bay diyen customer olacak. Bay bay.